Can Tv24 Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 24 Nisan 2020 Cuma. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haber bültenini sunuyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları bu yıl Covid-19 salgını nedeniyle yapılamayınca akşam saatlerinde tüm yurtta olduğu gibi Erzincan'da da tarihi görüntülere tanıklık edildi. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları bu yıl Covid-19 salgını nedeniyle yapılamayınca akşam saatlerinde tüm yurtta olduğu gibi Erzincan'da da tarihi görüntülere tanıklık etti. Saat 21.00'da Türkiye'nin dört bir yanından vatandaşlar evlerinin balkonlarına ve pencerelerine çıkarak hep bir ağızdan İstiklal Marşı'nı söylediler. Erzincan'da da çeşitli etkinliklerle kutlanan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda saat 21.00'da çocuklar ile birlikte ellerinde Türk bayrakları ile birlikte balkonlara çıkan vatandaşlar İstiklal Marşı'nı okudular.
Çok teşekkür ederiz.
Erzincan İl Milli Eğitim Müdürü Aziz Gün'ün de katıldığı programda konuşma yapan Gün, bu yıl çok farklı bir şekilde kutluyoruz. İnanın 23 Nisan'ı doyasıya yaşadık. Daha nice 23 Nisan'lara sağlıklı ve mutlu bir şekilde ve özellikle özlemiş olduğumuz çocuklarımızı sınıflarımızda görmek üzere 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum diye konuştu.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Gerçekten bu yıl çok farklı. Çocuklarımızı bundan önceki yıllarda 23 Nisanlarını okulların bahçelerinde, salonlarda, sınıflarda hep beraber kutluyorduk. Ama bugün Bu yıl çok daha farklı bir şekilde kutluyoruz. Öncelikle tüm Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığımızın eş zamanlı olarak yapmış olduğu çalışmalarla birlikte ilimizde de çok farklı etkinliklerle 23 Nisan coşkusuna çocuklarımızla birlikte ortak olmaya çalıştık. Bugün de tüm Türkiye'de olduğu gibi saat 21'de balkonlarımızda, bayraklarımızla birlikte İstiklal Marşımızı okumak için salon sahalardayız. Aynı zamanda öğrencilerimiz ve velilerimiz de balkonlarında eşlik ediyorlar. Bugün öğrencilerimizle birlikte 23 Nisan'ı inanın doyasıya yaşadık. Akşamında aynı şekilde bayraklarımızla, marşlarımızla, İstiklal Marşımızla aynı coşkuyu onlarla birlikte paylaşıyoruz. Daha nice 23 Nisanlara sağlıklı ve mutlu bir şekilde ve özellikle özlemiş olduğumuz çocuklarımızı da sınıflarımızda görmek üzere hepinize hayırlı akşamlar. Tekrar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Erzincan Belediye Başkanı Bekir Aksun Ramazan ayı dolayısıyla açıklama yaptı. Erzincan Belediye Başkanı Bekir Aksun Ramazan ayı dolayısıyla yapmış olduğu açıklamasında başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennemden kurtuluş olan 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'e ulaşmanın sevinci ve mutluluğunu hep birlikte yaşamaktayız. Ramazan ayı hoşgörü, muhabbet, şefkat, merhamet ve rızkın bol olduğu değerli bir aydır dedi.
İlk iftarımızda belki kalabalıklar oluşturamayacağız. Sosyal mesafeye dikkat edeceğiz. Geleceğimizin daha huzurlu, daha sağlıklı olabilmesi için bugünden bu tedbirleri almamız gerekiyor. Devletimizin yetkilileri bizi devamlı bu konuda uyarmakta. Bu uyarılara şimdiden dikkat eder. Sosyal mesafemizi korursak eğer, yarınlarımız daha sağlıklı olacağından emin olabilirsiniz. Koronavirüs belasından kurtulabilmenin tek yolu evde kalmak, sosyal mesafeyi korumak ve bu sosyal mesafeyle birlikte kalabalık iftarların oluşmamasını sağlamaktır. Şimdiden Ramazan-ı Şerif'in başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtulmak olan bu mübarek ayı hakkıyla tamamlayabilmek, oruçlarımızı tam manasıyla tutabilmeyi Yüce Mevlam hepimize nasip etsin.
Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir hadisi şerifini kendisine şiar edilmiş bir milletin evlatları olaraktan bugün bu Ramazan-ı Şerif'i eda etme gayesiyle yarın oruçlarını tutacak olan tüm hemşerilerimi birlik beraberlik içerisinde bu badireleri atlatmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Öncelikle sağlıklı, sıhhatli gelecek oluşturabilmek adına Ramazan-ı Şerif'in iftar saatlerini mutlaka dikkatli yapmamız gerekiyor. Aile bireyleri bile sosyal mesafeye dikkat etmeli ve yarın sağlıklı bir neslin oluşmasında bugünkü sağlam temeller esas alınacaktır. Türkiye bu badireyi atlatacak durumdadır. Milli dayanışma, işbirliği içerisinde biz bize yeteriz Türkiye sloganımızla Allah'ın izniyle bayramda kucaklaşmak dileğiyle. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. İyi ki varsınız.
Erzincan Müftüsü Mehmet Emin Çetin, Ramazan ve sorumluluklarımız hakkında açıklamalarda bulundu. Erzincan İl Müftüsü Mehmet Emin Çetin, Ramazan ve sorumluluklarımız hakkında bilgiler verdi. Çetin, camilerimiz maalesef şu an kapalı. Bu salgını azaltmak ve kurtulmak için evlerimize kapanmak durumundayız ama evlerimizi mescit haline getirebiliriz diye konuştu.
Değerli kardeşlerim, bizim bu ayda camilerimiz şu anda maalesef kapalı. Bu salgını azaltmak ve salgından kurtulmak için evlerimize kapanmak durumundayız. Evimizde kalmak durumundayız. Ama evlerimizi mescit haline getirebiliriz. Yatsı namazımızı kıldıktan sonra, vitir namazını kılmadan önce 20 rekatlik teravih namazlarımızı evimizde kılalım. İmamete gücü yeten kardeşlerimizin, ev reislerimizin ya da evdeki diğer erkek kardeşlerimizden imamete ehil olanların aile içinde imamlık yapmasını, evlerini mescitlere çevirmesini istiyoruz. Bu konuda dikkat edilmesi gereken bir takım hususlar vardır şüphesiz. Orada da sosyal mesafeye dikkat edelim. Cemaat oluştururken de yine aralık koyarak namazlarımızı kılalım inşallah. Diğer Ramazanlarımızda olduğu gibi imsak vaktinde ezanlarımız okunacak, sabah ezanlarımız.
İftar saatinde akşam ezanlarımız okunacak, beş vakit ezanlarımız şüphesiz okunacak ama yani bunun ikisini özellikle belirtmek istiyorum. Ezan-ı Muhammedi bizlere orucun başlama ve bitişini haber vermiş olacak böylece. Yine bu Ramazan ayında mukabeleye çok dikkat edelim. İndirilen vahyi tekrar etme ve böylece Allah Azze ve Celle'nin kitabıyla haşır neşir olma, birlikte olma, hayatımızı kurgularken onun öğretisi çerçevesinde hayatımızı şekillendirmeye gayret etmeliyiz. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı girdikten sonra fitrelerimizi verebiliriz, fidyelerimizi verebiliriz. Zekatlarımızı her zaman verebiliriz ama Ramazan'da verdiğimiz zaman daha çok sevap alacağını umut ettiğimiz için buna teksif edebiliriz. Bu konuda bütün kardeşlerimizin Ramazan'ını tebrik ediyor ve Cenab-ı Allah'tan daha huzurlu, daha mutlu ibadetlerimizi yapabileceğimiz nice Ramazanları bizlere bahşetmesini niyaz ediyorum. Allah Azze ve Celle siz değerli kardeşlerimin, can Erzincanlılarımızın bütün aile bireylerle birlikte bu koronavirüsünden korunup, diğer sari ve salgın hastalıklardan korunarak, semevi ve arazi bütün bela ve musibetlerden korunarak hayat sürmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Erzincan İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi'nin ek kararları açıklandı. Erzincan İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi 1593 sayılı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 26. maddesine istinaden Erzincan Valisi Ali Arslantaş'ın başkanlığında Erzincan'da koronavirüs Covid-19 salgınına karşı alınacak önlemler ile ilgili gündemi görüşmek üzere toplantı yapıldı. Koronavirüs Covid-19 salgını ile mücadele kapsamında İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi'nce alınan kararlarda 14 gün süreyle karantina altına alınan Çayırlı ilçesi Yeşilyaka köyünde karantinanın uygulanması uzatıldı. Karantina süresinin bitiş tarihi olan 20.04.2020 tarihinden itibaren köyün giriş çıkış noktalarında yasaklamalara devam edilmesini ve karantina uygulamasının 7 gün süreyle uzatılmasına karar verilmiştir denildi. İl, ilçe, belde belediyelerinin ve mahalli idare birlikleri meclisleri ile il genel meclislerinin Nisan, Mayıs ve Haziran ayı toplantılarının ertelenmesine karar verilmiş. Çok zorunlu olduğu hallerde ise ilgili mevzuat çerçevesinde olağanüstü toplantı yapılmasına gerekli sağlık tedbirlerinin alınması şartıyla izin verilebileceği bildirilmiştir.
Bu kapsamda Erzincan Belediye Başkanlığı 21.04.2020 tarihli ve E5834 sayılı yazıları ile 27.04.2020 tarihinde belediye çok amaçlı toplantı salonunda saat 16.00'da meclis toplantısı yapılması talebinde bulunmuştur. Talep değerlendirilerek kurumumuzca kararlaştırılan tüm sağlık tedbirlerinin alınması şartı ile toplantının yapılmasına karar verilmiştir denildi. Can Tv24 Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenini izlediniz. Yayında ve yapımda emeği geçen ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Sizlere de mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.